Öyleyse En Başa Dönelim sergisi, Bask sanatçı ve New York'ta yaşayan Itziar Barrio'nun Madde Üçlemesi projesini ele alıyor. Ve üç video işinden ve aslında enstalasyonundan oluşuyor. Özellikle hayata dair bir takım büyük kavramları farklı biçimde ele alan Barrio, özellikle madde üzerine ve üç olgu üzerine gidiyor. Su, buhar ve toz. Özellikle Sen Yorgunluktan Ölürken birinci bölüm 2020'de başladığı aslında BBVA Vakfı'nın, İspanya'daki BBVA Vakfı'nın desteğiyle ürettiği bir video işi ve bu uzunca sayılacak yarı belgesel, yarı spekülatif kurmaca olarak tarif ettiğimiz hikayede suyun önemi ve farklı yani yaşamın en temel öğesinin ve bir anlamda dünyada bulunduğumuz ve aslında daha da büyük bir olguya bakarak uzaydaki insanın yeri ve dünyadaki yerimize hem bilimsel anlamda hem de daha şairane ve daha teatral bir şekilde ele alıyor. Bu ilk bölümün ardından ikinci bölüm Robota MML. Orada ise tamamen kurgusal bir filmle, video ile karşı karşıyayız. Kısa versiyonu sergide gösteriliyor. Aynı zamanda ayda bir kere auditoriumda, Salt Galata'nın auditoriumda da uzun versiyonunu ücretsiz izlemek mümkün. Bu belgeselde de aslında özellikle buhar üzerinden görünen ve görünmeyen emek ve teknolojiyle olan ilişkisi ele alınıyor. Özellikle robota sözcüğünün kökenini temel alıp bu Ruhr, Karel Čapek'in 1920'lerde Çek yazarın yazdığı bir oyundan uyarlama ve özellikle robot-insan ilişkisini ele alan, insanın emeğiyle robotun emeğini kıyaslama ve hani şu anki dünyamızda özellikle kullandığımız pek, pek çok teknolojinin arkasında yatan ilginç hem felsefi hem de aslında insan hakları anlamında bir takım öğeleri ele alıyor. Üçüncü bölüm ise çok daha soyut bir yere gidiyor. Burada özellikle toz partikülleri üzerine, yani gerçekten gözümüze hiç gözükmeyen ama görünen. Burada da esprili bir biçimde aslında Amerika'da en sessiz yer olarak konumlandırılan özellikle Nokia Bell'in bir alanı var. Burada yapılan ses kayıtları ve tozun aslında ses kaydını bir şekilde alıp daha somut bir hale getirmek mümkün mü diye bir çalışmaya giriyor. Parçacıklı madde de aslında bu anlamda çok daha en küçük görünmeyen üzerine daha görünür ve hani bunu daha farklı bir farkındalık ve algı olarak acaba dünyaya bu şekilde bakmamız mümkün mü diye bakıyor ve aslında bu üçleme çok farklı hikayeleri ören ve hani 2020'den beri sanatçının üzerinde çalıştığı ve aslında Türkiye'de ilk defa seyirciyle buluştuğu işleri içeriyor. Bu üçlemeye eşlik eden de aslında sanatçının özellikle gelip mekanda çalışma yapmayı tercih eden de bir sanatçı olduğu için Salt Galata'nın binası yapısının da çok farklı eğlenceli açıları ve deneyimlenilebilecek bir bina olduğu için ufak farklı karşılaşmalar, sürprizler de bekliyor gezen ziyaretçilerimizi. Özellikle hem içeri girdiğinizde belli ışık oyunları, farklı renk kullanımları, yine bu maddelere farklı alanlarda maviden mora giden çok farklı bir takım renk skalalarını bina içerisinde görmek mümkün. Bir yandan da hem girişte, salt araştırmanın içerisinde, avluda hem de -1'de kasaların içerisine sanatçının burada özel ürettiği Robota MML ikinci bölüme, yani özellikle emek, kazanım ve teknoloji çerçevesinde ürettiği heykellere yer veriyoruz. Öyleyse En Başa Dönelim sergisi Itziar Barrio'nun işleri 29 Eylül'e kadar Salt Galata'da ücretsiz gezilebilir.